Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Lokum tadında Hindistan cevizli irmik topları tarifi vereceğim. Dilerseniz pratik tarifime geçelim. Öncelikle tenceremizin içerisine iki su bardağı sütümüzü ekleyelim. bir çay bardağı irmiğimizi ekleyelim. Daha sonra içerisine yarım çay bardağı şeker ilave edelim. Çok fazla şeker kullanmak istemedim çünkü daha sonra krem şanti ilave edeceğiz. Ocağımızın altını açıp kaynayana kadar karıştırarak pişirelim. Kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımızın altını kapatalım ve bir paket vanilya, ardından bir yemek kaşığı tereyağını ekleyelim. Kıvamı bu şekilde olana kadar karıştıralım. Daha sonra başka bir kaseye alalım ve kaşıkla karıştırarak soğumasını sağlayalım. Dilerseniz bu işlemi elinizle de yapabilirsiniz. Soğuduktan sonra bir poşet krem şanti ekleyelim. Bunu da bu şekilde karıştırarak yedirelim. Dilerseniz bu işlemi elinizle de yapabilirsiniz. Yanıma servis tabağını ve suyumu aldım. Şekillendirmekte su yardımcı olacak. Elimizi hafif suya bandıralım ve küçük toplar oluşturalım. İstediğiniz boyutta irmik topları yapabilirsiniz.
Hamurumuzun hepsini top şeklinde yaptıktan sonra Hindistan cevizine bandıralım. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Daha sonra üzerini çikolata, fındık ve benzeri şeylerle süsleyelim. İrmik toplarımız hazır hale geldiğinde iki saat buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Ve irmik toplarımız servise hazır. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Farklı tariflerde görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.